Peki bu sene neler konuşuldu bakalım mı?
Neler konuşulmadı ki?
Bu yılda neler konuşulacak da?
Evet, iki bin yirmi iki nasıl geçti bakalım.
Bir fragmanlara bakalım diyorum ben.
Hadi bakalım bakalım.
Neler
Bakalım.
Evet, evet.
konuşulmuş? Bu seneye hangi skandallar imzasını atmış? Kimi güldürmüş, kimi üzmüş?
Kime ağlatmış?
Buyursunlar.
Magazin dünyasının ünlü isimleri her yıl olduğu gibi bu yılda birçok skandala imzasını attı. Kimi güldürdü, kimi üzdü, kimi yaptıklarıyla ağızları açık bıraktı. Listemize yıla damgasını vuran sahne kıyafetleri polemiğiyle başlıyoruz. Gülşen'in sınırları zorlayan kıyafetleri gündemi uzun süre meşgul etti. İzzet Yıldızhan'ın don çıkışı, Işın Karaca'nın kız annesi söylemi polemiği alevlendirdi. Ortalığı karıştıran sahne kıyafetleri polemiği Gülşen'in İmam Hatipler hakkındaki skandal sözlerinden sonra tutuklanmasıyla sona erdi.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
iki bin yirmi ikinin ilk aylarında en çok konuşulan olaylardan biri de Bülent Ersoy'un Anıtkabir ziyareti oldu. Hastalığı nedeniyle yürüyemeyen divanın tekerlekli sandalyeyle Anıtkabir'i gezmesi ve Anıtkabir'den sorumlu komutanın ünlü sanatçıya şemsiye tutması çok konuşuldu. iki bin yirmi ikinin henüz başında gerçekleşen üzücü olay gündeme bomba gibi düştü. Ünlü sunucu Ece Erken'in avukat eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu ortağı olduğu restoranda uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Oyuncu Ahu Tuğba ile yaşadığı aşk ve katıldıkları programlarla dönemin televizyon yıldızı haline gelen Meriç Erkan'ın değişimi iki bin yirmi ikinin en çok konuşulan olayları arasında yerini aldı. Dine yönelen Meriç Erkan hayatı gibi ismini de değiştirdi. Mahmut Erkan olarak hayatına devam ettiğini ilan etti. iki bin yirmi iki ünlü baba ve oğlun arasını açtı. Ünlü şarkıcı Selçuk Ural, oğlu Hakan Ural'ın tek gecelik bir ilişki sonucunda dünyaya geldiğini söyleyerek ağızları açık bıraktı.
Hiç konuşma fırsatınız oldu mu?
Yok, arayamaz beni. Arayamaz beni. Devlet ekranı da bizi barıştırmak istedi. Benim öyle bir oğlum yok. Bir tane kızım var benim.
iki bin yirmi ikinin bir diğer konuşulan aile sorunu Alişan'ın eşi Buse Varol ve kayınvalidesi arasında yaşanan soğuk savaş oldu.
Uzun süre sonra sizi ilk defa hani el ele görüyoruz, öyle diyelim. Hani o kötü günler geride kaldı değil mi?
iki bin yirmi ikinin en çok konuşulan açıklamalarından biri Nüket Duru'nun tayt çıkışı oldu. Duru'nun kadınlar tayt giymesin açıklamasına kimileri destek olurken kimileri yaşam tarzına müdahale edildiğini savundu.
Herkes sevdiğini, içinde rahat hissettiğini e, giyebilir. Yeter ki tayt giymesinler. Evet, hiç sevmiyorum.
İbrahim Tatlıses'ten iki bin yirmi ikide gelen haber yürekleri ağızlara getirdi. Daha önce uğradığı silahlı saldırı sonucu ölümden dönen ünlü sanatçı geçirdiği trafik kazasıyla sevenlerini korkuttu.
iki bin yirmi ikinin sonuna yaklaşırken magazin dünyası bir aile faciasıyla sarsıldı. Ünlü manken Ebru Şallı'nın eşi Uğur Akkuş tarafından sokak ortasında şiddete uğradığı iddia edildi.
Hayırlı olsun tekrardan.
Her şey yolunda, çok mutluyuz. Barışma diye bir şey yok, öyle bir olay da yok. Yani biz her zaman mutluyuz.
İyi akşamlar.
İkili iddiaları yalanlarken Akkuş'un adı ikinci bir skandala daha karıştı. Hakkında dolandırıcılık iddiaları olan iş insanının eski eşi Gonca Derin çocuklarının babaları tarafından kaçırıldığını iddia etti.
Oradayız, sakin ol Aden. Baban hiçbir şey yapmayacak sana. Geliyoruz, biz seni alacağız. Sakince bekle. Sakince bekle. Babana hiç kötü bir şey söyleme.
iki bin yirmi ikinin son günlerinde iki olay çok konuşuldu. Bir ödül töreninde en iyi kadın oyuncu ödülünü alan Pınar Deniz'in teşekkür konuşmasında Rihanna'dan esinlendiği ortaya çıktı. Bir diğer olaysa magazin dünyasını şoke etti. Ünlü programcı Armağan Çağlayan akciğer kanseri olduğunu duyurdu.
Evet, geçtiğimiz yıl hop oturup hop kalktık. Gülşen sahnede ne giyecek, Gülşen sahnede ne diyecek diye.
Ne diyecek?
<laughs> Ki sonunda da skandal bir durum yaşandı. Sahnede hiç söylenmemesi gereken bir söz sarf edildi ve e, İmam Hatiplere yönelik söylediği sözler sebebiyle de tutuklanmasına sebep oldu bu durum Gülşen'in.
Evet. Tabii ki de yıla en büyük damgasını vuran olaylardan bir tanesiydi.
Yıla damgasını vuran bir olaydı. Evet.
Bence en büyük oydu. Bence en büyük Gül, Gülşen'i, çünkü aylarca ısrarla yanlış yapmaya devam etti Gülşen.
Değil mi? En büyük, evet. Gülşen. Ki
iki bin yirmi ikinin skandalı bence Gülşen'in sahne performansıydı.
e, kıyafetleriydi, söylemleriydi.
Tabii sahne performansı derken hepsini içine alıyorum.
E, hepsini evet, evet sahne, yani daha doğrusu bir sahne sanatçısının e, yakışmayacak e, yapılan propagandalardı diyelim.
Evet.
Yani bir sahne sanatçısı şarkılarını söylemeliydi. Bir sahne sanatçısı e, halkıyla bütünleşmeliydi. Yani biz tabii burada birçok yayınlarımızda e, bize de e, Gülşen hayranları bazen kızdılar, bazen haklı buldular ama finalde biz hep Gülşen'in aslında hayrına konuştuk. E,
Tabii canım.
Evet.
onun başına bunlar gelmesin.
Halbuki susturma cezası aldık biliyorsunuz.
E,
Tabii tabii bizi
Yani doğruları söyledik
evet, doğruları
bizi
diye, Gülşen yapma etme, e, gidişat
söyledik diye.
tabii tabii.
iyi değil dedik diye susturma cezası aldık.
Değil dedik diye ama tabii o da otomatikman kalktı hemen.
Otomatikman
Çünkü
İtirazımızı verdik zaten avukatlar.
değil. Avukatlarımız hakime
Tabii.
avukatlarımız evet itiraz ettik.
hakime dediler ki yani itiraz etti, böyle şey olmaz diye.
Yani.
Evet.
Hakim de bizi haklı buldu.
Hak, evet, aynen.
Bunlar işlerini yapan gazeteciler, televizyoncular.
Evet.
Yani Gülşen kendi yanlışını bizi cezalandırarak örtmeye kalktı. Sonunda kendisi mahkeme tarafından cezalandırıldı. Şöhret nasıl yanlış yönetilirinin çok çok evet çok çarpıcı bir örneğini gördük Gülşen'in yaptıklarıyla.
Bir örneği. Örneğiydi.
Bence yılın magazin olayları değil, magazin olayı değil, magazin skandalı olarak evet tarihteki yerini aldı diye düşünüyorum yani.
Skandalı. Evet, evet.
Evet, ikinci olay Bülent Ersoy'un Anıtkabir ziyaretiydi.
E, bir komutanın ünlü sanatçıya şemsiye tutması çok konuşuldu.
Şemsiye olayı.
Evet.
Evet.
Çok tepki aldı.
Yani şimdi oradaki olayda da şimdi protokolün e, bir e, adabı vardır.
Hı hı.
E, ama ben orada e, Bülent Ersoy gibi dev bir sanatçının e, yapılmış olan bu şeyi de çok sakil bulmadım. Çünkü onun bir rahatsızlığı var.
Hı hı.
E, gerçekten e, o kadar yolu yürüyemeyebilir mi bilemiyorum ama ben bu konuda e, Bülent Hanım'ı çok üstüne gereksiz gelindiğini düşünüyorum açıkçası.
Benden, bence, bence ondan daha çarpıcı arkadaşlar İbrahim Tatlıses'in o Bodrum'da dağ yoluna inerken arabayla kayıp e, şarampole yuvarlanması ciple, şeyle, minibüsüyle, sonra da gelişen olaylar, o minibüsten kim çıktı?
Düşüncem o yöndeydi. Minibüsüyle. Evet.
Ne, yani o bir hafta iki hafta sonra onu da öğrendik. Meğersem minibüsün içinde İbrahim Tatlıses'in yeni kız arkadaşı varmış. Genç kız arkadaşı varmış. Bunu da öğrendik. Sedye ile itfaiyeler çıkardılar. Üzerlerini örterek itfaiye görevlileri. Yani bu gizemli olduğu kadar da e, enteresan, ilginç bir olaydı.
Çok.
Bir kazadan sonra yaşanan bir gelişme. E, Hepimiz şaşırdık.
Yani şimdi orada aslında hatta hatırlıyor musunuz bize bu haber ilk geldiğinde dediler ki önce kızı var.
Arabada kızı var dediler.
Kızı var dediler.
Kızı var niye dediler?
Niye dediler? Çünkü arabada bir bayanı tespit ettiler.
İşte bu ya.
Biz o zaman ya bazen saf tarafımız tutuyor Bilal Beyciğim.
Biz işte bu ya. Esnaf saf taraf değil. Ya
Vallahi bak iyi niyetimiz diyelim. Biz gerçekten kızı olduğunu düşündük. Allah'ım telefonlar telefonlar. Sonra o bir anda o kız olayı da kapandı bitti.
evet.
Sonra bir çarşaflar gerildi. Sonra biz ne olduğunu anlayamadık.
Evet.
Ondan sonra ama bu hayatta bir gerçek vardır. Gerçekler eninde sonunda açığa çıkar. Çıkmak gibi güzel bir tarafı vardır ve sonunda ne oldu?
Ya.
on dokuz yaşında mıydı?
on dokuz yaşında bir kızcağız.
Bir kızcağızın kendisinin sevgilisi veya asistanı mı artık asistan, asiste eden dendi,
Evet. Asistanı diye söylendi ama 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 sevgili iddiaları da yayıldı tabii ortalığa.
yayıldı. Ee, yani tabii ki şimdi biz de her zaman şunu söyledik. Yani on dokuz yaşındaki bir genç kız İbrahim Tatlıses gibi bir sanatçıyı e, nasıl asiste eder?
Evet.
Onu tabii ki şaşkınlıkla karşılamıştık. Ama sonrasında herhalde e, kızın ailesi duruma el koydu ve bir daha bu konuyla ilgili de ses seda çıkmadı.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Aynen öyle. Sonra o da üstü kapandı.
Üstü kapan.
Pınar Deniz olayına ne diyorsun? Pınar Deniz teşekkür konuşmasında o hala yankılanıyor. O e, skandalla ilgili çok konuşuldu ama e, arkadaşlar bunu haklı olarak iki bin yirmi ikinin magazin olayları için almışlar. E, sahneden Rihanna'nın konuşmasını e, taklit etmesi ve sen P R.
Evet. Ben onu böyle bir P R çalışması olduğunu düşünüyorum. E, çünkü böyle bir tesadüfün, yani şimdi Rihanna gibi bir kadından bahsediyoruz. Bilal Beyciğim, bunun bilinememesi, bilinmemesi çok komik olur.
Evet.
Yani bence bu bilinçli yapılmış bir algı operasyonuydu. Çünkü orada normal bir teşekkür etmiş olsaydı eğer Pınar Deniz, şu an bunu konuşuyor olmayacaktık.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Daha çok konuşuldu.
Aynen öyle. Ben şeye çok şaşırdım. Boğaz yolunda Ebru Şallı ile kocası arabanın içinde giderken Uğur Akkuş karısına şiddet uyguluyor ve bunu görüyorlar.
Ya.
Uğur Akkuş'a diyorlar ne yapıyorsun, müdahale ediyorlar. Bu da çok enteresandı ya. Çok çok ilginç bir olaydı.
Evet, çok çok. Evet.
iki bin yirmi iki yılı içinde yaşadığımız. E sen inanamamıştın bir ara. İnanılacak gibi değildi hakikaten, değil mi bu olay?
Ben ben şimdi şaşı, yani ben zaten artık olaylar karşısında öyle şeyler gördüm ki burada bir senedir öyle olaylar gördüm ki artık şaşırma kabiliyetimi kaybetmiş durumdayım Bilal Beyciğim.
Yani çok şaşırtıcı bir şey.
Buradan duyurulur. Artık ben hiçbir şeye şaşırmıyorum. <laughs> Yani magazin sayesinde <laughs> duyduklarım ve gördüklerim sayesinde artık şaşırma kabiliyetimi kaybetmiş durumdayım.
Evet.
Her şeyin olabilirlik limitesi var bende yani.
Evet.
Olabilir.
Evet ve sene biterken de e, son birkaç hafta kala Armağan Çağlayan'ın başına gelen talihsizliği öğrendik.
Evet, çok üzüldük.
E, akciğer kanseri yaşa- yakalandığını.
Evet, çok üzüldük.
Ama ama çok şükür ki erken evre, erken teşhis, e, çok şükür ki Armağan Çağlayan da bir ameliyatla inşallah atlattı.
Teşhis, evet, evet. Atlattı, öyle düşünün.
Kemoterapiye gerek kalmadan, değil mi?
Evet, inşallah, inşallah.
Bu da önemli bir
Çok geçmiş olsun dileyelim.
Evet.
gelişmeydi.
Evet.
Peki.